Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot'a devam ediyoruz dostlarım. Hemen paramızı toplayıp birilerinden bir şey çalalım. Gerçek hırsızlık değil lan polisler. Korkmayın hemen. Biz Türk'üz ve hırsızlık yapmayız ama oyunda biraz... Uf, o ballerina cappuccino ne? Hayır, vuramazsın. Vallahi billahi götürüyorum. Ne? Lan adam izin mi verdi? Lan! Arkadaşlar! 500 mü getiriyor? Ne? Allah belanı. Oğlum başlar başlamaz geldi lan. Bu ne? Oğlum bu ne? Dur bir saniye lan. Bir saniye. Gerçek deme la bu. Dur ben adamın base'inden biraz daha bir şeyler çalacağım kral. Adam oyundan mı çıktı? Evet, hızlıca gidiyoruz arkadaşlar. Hızlıca arkadaşlar, hızlıca. Bak şişeyi de almayı düşünüyorum. Neyi alsam? 35K 406 getiriyor. Onu alacağım. Oyundan çıktı. Oo, na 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 na. Gitti. Benim base'imin açılmasına 12 saniye. 66. Işınlan kanka. Arkadaşlar hızlıca gittik hem yerimize. Ne alacağım? Kapattık. Git. Senin base'ine gidiyorum. Na, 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 na. Müzik çok iyi bu arada Crazy Game için. Na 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 na, ne kadar güzel, üstte hiçbir şey yokmuş. Arkadaşlar bakın. Taktiğime. Bu yandan geliyoruz. Buraya. Burada hem saniyeyi görüyoruz. Buradan aşağı atlayıp neyi alacağız? Bakalım neyi alabiliriz. Alırız ya. Satıyor adam kötüleri. <gasps> 1 milyon. Neydi ola? 1 milyona? 1 milyona ne veriyor? Mitolojik. Mitolojik diyor. Ne diyor oğlum? Onu alırım ben. 4, 3. Hayır, kapatma. Evet, hızlıca.
Kapattı. Vuramazsın. Açılacak. Elinde sonunda açılacak. Base'im açılsa bile ben bunu beklerim. Vuramazsın ki bana. Vuramaz lan. 70, 69, 8, 67, 65, 64, 63, 62, 61, 60, 29, 28, 27, 26, 5. Ben geliyorum arkadaşlar. Bu dolsun, geliyorum. Arkadaşlar bana vurduğu için alamadım. Hemen şimdi base'ime ışınlanacağım. Bana vurduğu için alamadım arkadaşlar. Base'im de açılmış zaten ya. Oğlum bir balerina cappuccino mu aldık bu bölüm? Ama bayağı da iyi para götürüyor. Hayır, rebirth atacağım arkadaşlar bu bölüm inşallah. Yok ya tamam, 1-2 saat uğraşmam gerekiyor. Video çok uzun, yüklenemiyorlar. Arkadaşlar. Bu ne diyor? Lirili larila. Elefant tıkı tıkı çok kötü artık. Dondurma özelliği de geliyor şeyden. Oo, ben seni alırım.
Ta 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 sahur.
Lan ya yok, bu güzel değil. Neyse aldık artık. Tun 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 sahur. Rebirth için lazım. Yeterli alan mı yok? O zaman gel bunu sat. Bunu da sat. Arkadaşlar iki tane boş yer açtık. Tatasa sahur mu satsak? Bunu satak. Sat. Gitti. Biri benim kapıda mı bekliyordu? Ben mi yanlış gördüm? Yok ya, bekliyordu da gitmiş. Gitmiş. Abi şöyle güzel bir şey gelmiyor mu? 3 dakika içinde efsanevi geliyormuş arkadaşlar. Base'imiz açıldı, kapat. O ödül gelmiş arkadaşlar. Ödülleri de birazcık uzun sürüyor böyle internet oyunu olduğu için. 15 elmas. Aa, adımızı koyacağım lan ben. Adımızı koyalım. Oyuncu. Yusuf. Yusuf. Koydum valla. 20. Aha yaptım. Adım Yusuf. Çekilin yolum düz. Yes, Yusuf olmuş arkadaşlar. Çok mutluyum. Çok mutlu. Adam ismini koydu diye mutlu oluyor. Ben daha bir şey istemiyorum. Hızlıca şuradan paralarımızı toplayalım. Fabrikada satış. Fabrika bildiğim fabrika. Şuradan da şeylerimizi alalım. Bakalım ne gelmiş. 2 dakika içinde. O sırada ben bir şeyler çalabilir miyim? 10 saniye varmış. Şunu yükselteyim hemen. Sırada da para toplayak. Oğlum bu arada vallahi billahi çok iyi ya oyun. Siz de Crazy Games'ten girebilirsiniz. Unutturmadan söyleyeyim. Ha, abone olup like atmayı unutmayın. Olmanız. Bu ne? <gasps> Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel. Ama baya güzel. O sırada ben de sizin şurada like atıp abone olmanızı mı beklesem? Bilmiyorum. Olabilir. Bakabiliriz. Bu ne? Bir yeniden doğuş sonrasında, bir yeniden doğuş sonrasında. Duygu. Öpücük falan. Ne diyor? Danslardan. Dans 1, dans 2, dans, dans. Oğlum hiçbir yeri açık değil ki. Dans 1, dans 2 ne diyor? 17 şunu. Bu arada birleştireceğim ben bir şeyleri. Kötü şeyleri birleştireceğim. Güzel bir şey çıkar belki. Arkadaşlar inşallah güzel bir şey çıkar abi. Neyi birleştirsem? Şunu birleştiririm. Şunu birleştiririm. Bir de Tatata Sahur'u birleştiririm. Bezim açıldı. Bak. Bunu. Bu değil de şunu al. Elini al. Götür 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 baby. Haydi yallah abla beni götür götür baby. Hadi bakalım. Koydum. Birleştirme kızını. Birleştirme kızını. Hızlıca. Böyle böyle böyle. Ses çok bende. Psikoloji hale geldi. Psikoloji. Gidiyor. Yeniden doğuş için 1 milyon istiyor. Tuntun Sahur'la trap trap alırız sonra. Bakalım neredeydi birleştirme kazanı. 9 dakika sonra açılıyor. Sonraki bölümde alırız biz bunu. Sonraki bölümde alacağız. Bu arada benim saçım pembe. Baksanıza çok güzel bence avatar. Bu arada pembe saç severim. Pembe renk severim de pembe birazcık cırtlak olduğu için açıkları severim pembe ama mor koyu çok iyi. Koyu mor benim için gerçekten lezzetli. Evet lezzetli. Arkadaşlar abone olup like atmayın. Evet ters psikoloji. Abone olup like atmayın. Şaka yaptım lan. <laughs> Abone olup like atmazsanız olmaz. Ne yapacak şimdi?
Cappuccino assassino.
Ne yapıyor şimdi? Buna basacağız. Alabileceğimiz. Tatata. Oğlum ver tatata sahur verdim ya. Flili flora. İda et. İda et. İda et. Almıyorum. Satacağım. Satsak daha çok para gelir yemin ediyorum. Satacağım arkadaşlar. Satacağım, satacağım, satacağım. Neyi satacağım? Bunu satacağım. Sat. Sattım arkadaşlar hızlıca. Bunu sat. Sattım. Bunu satma ya. Dursun. Yer açıldı sonunda base'imizde. Zaten açık. 380. Mitsel arkadaşlar. Mitsel gelsin de. Hızlıca kapat base'i. Hoppa. Gel seni şimdi şöyle şurada bir dayak yapayım. Dayak. Almaya mı çalışacaksın? Alsana kanka be.
Çok komikti arkadaşlar ya. Evet, şuradan paralarımızı topla. 4000 oldu, 4000 para. Şimdi 4K, 400K lan, ne 4'ü? Şuradan efsanevi bir şey lazım daha, efsanevi bir şey, efsanevi bir şey. Güzel bir şeyler yok mu ya? Oğlum bu adamın base'inde hiçbir şey yok. 110 saniye bekliyoruz. Bakalım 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 bakalım. Ne diyor? Senin yer çok kötü. Satabiliyoruz mu hatta? Çal var ya. Satamıyoruz. Hoppa.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur. Evet. Arkadaşlar. Tum. Evet. Şöyle birazcık şöyle davranalım. Şöyle kötü bir bakış açı yapalım. Tamam. Ne diyor? Telefon çalıyor. Ne diyor? Herhalde Osman arıyor arkadaşlar. Bir iki saniye ben Osman'la konuşayım. Gizli. Alo. Ha, Osman. He. 5 gün önce diyorsun değil mi? He, o maliyetleri yatıracağız kanka. Sen merak etme kanka. O maliyetleri yatıştıracağız. Merak etme. Bay bay bay. Tamam. Maliyetleri konuşuyor arkadaşlar. Şey diyor şöyle. Neydi, bizde bir tane maliyet vardı da onu sat diyor ya. Onu satmak dedim ben de yani. Ne diyeyim abi? Değil mi arkadaşlar ya arkadaşlar. Ne? Bir dakika içinde, bir dakika bekleyip alacağım. İnşallah güzel bir şey gelir. Ve 5000'lik gelir. 5000'lik güzel bir şey gelir. İnşallah 1,2K falan da şey yapabilir inşallah. Güzel bir şeyler olur inşallah. Bence güzel şeyler gelir yani diye düşünüyorum da. 1 dakika 24. Bunun geleceği yok arkadaşlar. Çimpanzini bananini mi? Çimpanzini bananinisi var. Ne diyor benim? Benim base açılmış. Ben kapatıp buraya geleceğim. Arkadaşlar hızlıca kapatmamız lazım. Koş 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 koş. 4, 3, 2, 1. Ay. Çimpanzini bananini. Çal. Hayır, hayır. U a a a a a. U a a a a. U a a a a.
Alma. 45, 44. Benim base'im açılmaz değil mi? Açılsa da götürürüm la ben. Kanka onu bir yere koyman lazım. Koyamıyorum la. Koyamıyor. Ben de şöyle etraf. Hayır. Hayır git. Koyacak. Vuracak. Hadi 20 saniye. Nerede? Hayır, vurmaya çalışıyor. Vurmaya çalışıyor. Hayır be aga. Ben yeniden çalacağım. Çalacağım. Çalacağım lan ben bunu. Çalacağım oğlum. Çalacağım lan. Çalacağım oğlum. Çalacağım lan. Çalacağım. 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 Al. Aa! Aa! Hayır. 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 Çal çal çalacağım ben bunu ki. Çalacağım ki. Çalacağım ki. Çalacağım. Neyse arkadaşlar oğlum. Diyecektim de. Hayır. Hayır onu kaçırmam. Hayır onu kaçıramam. Hayır. Hayır. Deme bunu bana lütfen. Koş. Hayır. Hayır o çok özel. Al benden ne istiyorsan da şu çok güzel abi. Onu almam lazım benim. Al.
Glorbo fruttodillo.
Git. Ne çalıyorsun benden? Hiçbir şey çalma. Tamam. Tamam bu gelir bana. Oh çok mutlu oldum. Efsanevi geliyordu ya, o gelmiş. Neyse. Beni balerinamı bırak. Seni dayak hırsızı yaparım. Nerede? Nerede? Nereye geldi? Gelmedi mi daha? Geliyor. Ay, hayrını gör kardeşim. Evet arkadaşlar, videodan da bu kadar olsun. Gerçek bir Steal a Brainrot oynadık bu sefer. Bu videoda da görüşürüz ve bay bay. Hadi bay.